I was walking with the ghost.
Kanka.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizinle beraber Survival Games oynuyoruz. Yanımda Ozi var şurada.
Aynen, neredesin kanka? Giriyorum.
Buyur.
Arkama gideceğiz. Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Games oynuyoruz. Alaska Müşahadı map'teyiz ve yanımda İlker var. Hoş geldin İlker.
Hoş bulduk kanka. Koş. Koş.
Kanka o chest plate aldım.
Aa, armor al.
Demir chest plate aldım.
Ah, ben de aldım ya. Ben de aldım.
Kanka
Yürü, arkandayım, arkanda.
geliyor mu? Tamam.
Geliyorum.
Çok güzel. O chest plate'deki chest plate'i al chest'teki.
Koş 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 koş.
Sen mi vurdun?
Bende var. Var üstümde, ben vuruyorum evet.
Tamam.
Hey.
Kanka. O mükemmel şeyler.
Hadi.
Tamam. Oh! Vurma lan.
Usta.
Korkuyorum. Al kanka şunu. Attım arkana mı almadım? Heh. Ya kanka.
Ozi bugün dur bir dakika, ben şey yapmayı unuttum.
Oy.
Ha, tamam. Ozan.
Ha kanka.
Bugün konumuz ne?
Kanka bugünkü konumuz senin Ankara'ya gelişin.
Evet. Çok havalı dostum. İçeri mi gitsen? Ha, buradasın. Tamam, ben içeri gidiyorum.
Kanka az mikrofona yaklaş bak.
Tamam, iyiyim şu an.
İyi. Şu an.
İçeride herif var.
Yemin et o zaman gel gel gitme gel.
Bana gitme de kendi giriyor. Adam pro olunca böyle olması. Arkacılık yap.
Kanka kanka kanka. Kanka bu dar alanda savaşılmaz. Kaç. Öldürdüm.
Oba!
Kanka sakın vurma. Bir kalp.
O ya istiyor musun ha?
Dur kanka al şunlara. Şunu yesem ki ya da yemesem ki tehlikeye gir. Kanka vurursan öldün. Bunu bil.
Vurma vurma.
Vurma ha. Adam görürsek direkt.
Ozi yani ben Ankara'ya geliyorum yazın değil mi?
Evet kanka geliyorsun.
Zaten evlerimiz yakın yani ben babaannemle adam var.
Adam var gel. Gel İlker.
Hacker hacker. Öyle bir vur ya da makro. Makro. Makro ya da hacker.
Kanka ölecek. Kanka gel. Kanka. İlker senin ben bir kalp kaç. Kaç.
Arkasından da adam geliyor onun.
Kaç bir kalp kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç, benim 8 kalp var.
Durma ya kaç. Oha. Tamam sen kaç bak canını azaltacağım ve sen dalacaksın tamam mı?
Tamam.
Bana havale ediyorsun abi bunlar hep ya. Kaç.
Geliyor.
Tamam kanka sorun değil. Gel sen gel. Abi tipim ne kötü gözüküyor.
Adamın seti bile yok lan.
Tamam kanka sakin ol sakin. Gelsin bakalım buraya.
Açık alandayız şu an, güzel.
Kanka o adam buzdan geliyor ya.
Vur.
Kanka vur. Vur öldü.
Kanka Katniss at.
Helal be.
Huaa!
Ne neydi lan?
At vuruşu.
Adam geldi adam geldi.
Onun da mı?
Şaka.
Lan Ozan.
<laughs> Ulan
<laughs>
Ulan İlker ya gel.
<laughs> Oğlum ne yapayım, ne diyeyim?
Nasıl korkuyor ya. İlker ben seni bu oyuna bağlanmanı çok seviyorum ya.
<laughs>
Allah ne yapıyorsun? Yapma yapma.
<laughs> Adam geldi vallahi, adam geliyor. Aa gidiyor.
Allah çarpsın ne?
Baba şurada şurada.
Sen ne kadar geri... Al chest plate de kal. Nerede?
Oğlum salak adam geliyor. Bak şurada geliyor, görüyor musun?
Hani aha orada. Kanka. Ah.
Ah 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 bana vurdu.
Vurur.
Vurur. Za adamı uçurdum lan.
Boğa. Kanka buz.
Vur vur vur. Da GG.
GG. Kanka 8 kişi.
Oh.
Şimdi.
Güzel.
Senin neyin eksik, her şeyin tam. O zaman şunları şöyle atayım kanka. Sen alma. İlker Ankara'ya geldiğinde zaten ilk işimiz bana İlker yemek ısmarlayacak.
Vlog çekeceğiz. Hayır, İskender ısmarlayacağım, söz verdim.
Söz verdi. Yoksa yani Ankara'da bunu tokatlarım.
<laughs> Sen.
<laughs> Tabii gideceğim bir de kendi dedesinin elini öpüyor.
Var.
Adam general. <laughs>
<laughs>
Aha 7 kişi kaldı kanka. Yani İlker'le vlog da gelebilir değil mi? Kanka o kamerayı getir de onunla çekek lan. Kaliteli olsun mal. Ha?
Aynen.
Kaliteli olmasın mı? Kalbim ağrıyor İlker.
Olsun olsun, ben seni... Ne?
Sanki kalbim ağrıyor. Öleceğim.
Niye? <laughs> Hayır.
Kanka bu adam sen misin?
Ben seni arıyorum.
Ananı satayım İlker.
Kanka neredesin?
İlker. İlker. Tamam bu bende de. Kanka o hani crafting table yer yok.
Ha oradayım ben.
Hani onun etrafında kafesli bir yer var ya.
Dur geliyorum, bekle. Trenin içindeyim şu an.
Ha gel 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 gel, öyle gel öyle gel öyle.
Ha gördüm gördüm, tamam.
Gördün değil mi? Gel kanka. Şimdi oltası da var bu adamın, mükemmel, en sevdiğim.
Kafesin içinde misin? Ha gördüm.
Kanka kafesin içindeyim de adam benim ağzıma sıçacak okla. O yüzden ne yapıyoruz? Sen oradan ben buradan sıkıştırıyoruz adamı.
Vur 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 vur. <laughs> Pro taktik.
<laughs>
Best taktik.
Vur vur vur. <laughs> Ulan İlker.
Yemek atsana, hiç yemeğim yok.
Hala oyuna bağlanıyorsun. Al şunu kanka, al şuraya atıyorum.
<laughs> Nereye bağlanayım? TürkSat'a mı? At.
Esprinin amına koy. Hayattan soğuttun beni İlker.
<laughs> Kanka.
Kanka 2 diamond'ım var biliyor musun?
Oh yeah.
Yürü.
Kanka vlogu nerede çekeceğiz?
Kanka vlog Kızılay'da çekeceğiz.
Oh. Bu arada Furkan'a da söyledim uykuluya. O da gelecek.
Allah Allah, ben o gelirse ben gelmem.
<laughs> Niye? Korkuyor musun?
<laughs> Beni döver oğlum o.
<laughs> Hadi oğlum çık şuradan.
Al kanka, al demir kılıç.
At o ye. En sevdiğimden.
Oh yeah, en sevdiğim. Gel kanka.
Zaten yakın oturuyormuşuz değil mi Ozan? Yani ben bizim orada evimiz yok yani, babaannemler orada oturuyor. Tatile de oraya gideceğim ve birkaç değişik yere. Oraya gittiğimde de Ozan'la da görüşeceğim.
Hani ya zaten daha biletini aldın sanırsam değil mi?
Aynen, biletimi attım ya sana. İnanmadı ilk seferinden.
Şimdiden almış şerefsiz.
Şimdiden aldım yani. %100 yani. Çok güzel bir vlog çekeceğiz böyle.
Fix.
Acı biber yedireceğim Ozan'a, İsveç acı biberi.
Oha, var mı lan İsveç biberi?
<laughs> Bilmiyorum, <laughs> ben çıkartırım sana özel.
Allah seni. Kanka adam yok. Mükemmel. Neredesin? Ha.
Arkanda.
Şimdi adam var mı?
Var. Karşıda.
Ölüyordum. Kanka ikili mi ne?
Arkacı, arkacı, arkacılık, yürü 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 yürü. Of güzel, ilk hit sende.
Kanka ölecek. Bana niye vuruyorsun?
Ana lan ok atıyor adam, ben ne vurayım? Ozan geldim. Vurdum. Ok spam yapıyor ya piç.
Kanka öldür onu.
Helal olsun.
Oha.
Diğer adam orada Ozan.
Kanka kaç. Kaç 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 kaç. Durma.
Kanka benim canım full.
Golden Apple. Tamam, Golden Apple aldık. Bu adamı da almamız lazım kanka.
O zaman deathmatch Ozan.
Aynen, hızlı bir şekilde.
Of vur bana. Vuruyor bana. Hah. Oğlum bir dakika, bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Ne oluyor lan?
Hah düzelttim tamam.
Oğlum dur, bana bir şeyler oluyor. <laughs> Ulan İlker kanka.
<laughs>
Bunu almamız lazım. Kaç dakika olmuş? Video o.
Video bakayım hemen. 6 mı? 7. Ana! Ana bana vuruyor lan bu şerefsiz. Oğlum bana yine bir şeyler oluyor.
İlker kanka. Kaç İlker, sana bir şeyler oluyor.
Oğlum.
Selami bana bir şeyler oluyor.
Kanka kaçamıyorum.
Kanka kaç.
Oğlum kaçamıyorum, bir şeyler oluyor. Chucky. <laughs> Oğlum ben buga girdim lan. Hah dur, düzeldi galiba. Hah düzeldi. Oğlum ne oldu lan öyle, buga girdim bir an.
Kanka gel.
Tamam düzeldim düzeldim.
<laughs> Oğlum bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Geldim Chucky, neredesin? Hah gördüm seni.
Chucky.
Geldim Chucky. Bak buraya gelince bana bir şeyler oluyor. Buga sokuyor burası beni. Ozan kaç.
Yaralı kurt kaç.
Bana vursun bırak.
<laughs> Kanka kaç.
Benim canım full, bana vursun sen kaç. Geliyor siktir kaç.
Al kaç.
<laughs>
Kaç. <laughs> İlker vurdun mu?
Vurdum.
Kaç. Boş ver, durma.
Geliyor amına koyayım, geliyor.
Kanka kaç, geldi. Geldi dibinde, şerefsizim dibinde. Bak sana ciddiyim dibinde.
Oba. Oba.
Buu, buu.
Oh yeah pro. Pro. Ozan Katniss atmaya çalışıyor.
İlker ikimiz de bu adamda. Oh!
Ben vurdum.
Kanka gel. Şimdi bu adamı ne yapıyoruz biliyor musun? Bak burada en tepeye çık.
Canım az benim. Yeme. Aha vuruyor lan, bana vuruyor. Amına koydu.
<laughs> Kanka gel. Gel buraya gel.
Oğlum heyecan yaptırma lan.
Of. Ozan yürü. Vur. Ozan ölüyorum. 3 kalp. Ozan alırsın.
Oh!
Yalarım seni, gel buraya.
<laughs>
Of.
Kanka aldım. Deathmatch.
Oh. Lan Ozan ölüyorum gerizekalı.
Kaç kalp?
3 kalp.
Al.
2 kalp.
Al ye onu.
Oh.
Oh. <laughs> Yarası. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Oğlum döverim seni bir. Yapma bak bunların içine beni.
İlker valla atıl şuraya. Atıl kurt. Hayır, ayakkabı var orada.
Ha dur o zaman şöyle yapalım. <laughs>
Aa! Gel buraya.
Oğlum çok iyiyim ya. <laughs> Kovalama it.
Gel buraya İlker.
<laughs> Şerefsiz Ozan. Kovalama. Başladı zaten dippeç. Vay ket satacak bana.
Ke ke ke.
Evet. Baba çaktırmadan team yapacağım lan, dur.
Di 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 di. Oo.
Dur dur.
İsmet'in skininden. Bir. O o o o o.
Sana çaktırmadan bir tane ok attım, dur yalancıktan. Oğlum sen de teamiz salak.
Arrow diyor. Yes de yes de good night de.
Yes, good night.
Good night. Ataman atacak.
Amına kodum.
<laughs>
Ağzına sıçtım adamın. Of çok az canı var Ozan.
K k k. K k k. K k k. K k k. Ne ne ne.
Dur. Kanka bekle. Ozi bekle. Video daha az zaten Ozan. Dur.
Tamam gel.
Al şunları işte, al ayakkabı al.
Ayakkabı at bebeğim. Diablo!
<laughs>
İlker pişsin oğlum. Harbi pişsin. Harbi diyorum yani. Yaptığın şu an şerefsizlik. Diamond var mı kanka? Diamond.
Yok hiç yok.
Yalan atma bak.
Videoda bakarsın.
Diamond kılıcım var mı?
Var.
İyi tamam. 5 tane diamond kılıcı birleştirdim.
Oha.
Steam var mı? Steam vardır.
Var. Ah.
Ay. Lan bir tane niye atıyorsun?
Şerefsiz. Niye oğlum, iki tane var zaten, al. Amına kodum ben seni biliyorum Ozan. Ekiz. Ana yandım bir de lan üstüne atlayıp.
<laughs> Ulan İlker ne mal adamsın ya.
İlker.
Aa, bekle oğlum, ha söndüm. Dur bekle, canım da olsun.
Go me.
Ozan.
Ha.
11 dakika olmuş video.
Tamam. Go me.
Güzel. Bir de şey yani konumuz oydu değil mi? Ben Ankara'ya geleceğim. Senin İskender yedirteceğim sana.
Evet. Ondan sonra İlker bana Razer Black Widow.
Bak. Anam beni çarpıyor.
Aha ya <laughs> çarpılırsın.
Dur lan. Dur lan bekle. Ne Ozan? Oba.
Ya pişmişsin.
Ozan canım az lan, 4 kalp kaldı. O anam mı beni çarpıyor sikerim amına koyayım.
<laughs> Gel mal gel, buraya doğru gel.
3 kalp, 2 kalbim var Ozan bekle.
Tamam bekliyorum lan hadi.
<laughs> Oğlum 3 kalbim var. <laughs>
Al sana golden apple yapıyorum.
Al altın var ben 4 tane.
Al.
Oh.
6 tane var lan benim.
Oh.
İyi geldi. Değil mi? Aa go! Aa! Aa okum da yok.
Yalancısın oğlum sen. Sende ok olmayacak.
Allah Kur'an çarpsın.
Var var okum yok diye vuruyor.
Şerefsizim okum. Aha.
Ananın amı beni sikerim amına kodu.
<laughs>
Ya oğlum beni çarpıyor baya bir kalp. Amına koyayım yarrağına. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Oh yeah.
Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ozan like atın.
Like atın.
Hoşçakalın.
Bitirdin mi kanka?
Evet.
Şimdi benim bitiriş yerime geliyoruz.
Aa dur, ben de bitirmemişim. Hatta dur, yürü yürü ben de geliyorum.
Yemin et.
Vallahi geldim, arkandayım.
Aha geldin. Şimdi UD mi oluyoruz?
Aynen, neredesin ha? Dur.
Gel.
Of, yalarım seni.
Beyler videoyu beğendiyseniz like atmayı.
Aynen.
Evet.
Yorum atmayı.
Videoyu
Paylaşmayı. Tipine sokayım Ozan.
<laughs> paylaşmayı, like atmayı, yorum atmayı, destek çıkmayı unutmayın. Ve İlker'in kanalına da abone olmayı, İlker'in kanalında sen söyle kanka.
Vlog videosunda en yakın zamanda olacak. Aynen, Server Butik altta linki vardı.
Server Butik, altta linkini bulabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer önceki videomu izlemediyseniz sol köşedeki linke tıklayarak önceki videoma gidebilir. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.